Ben tercih alacağım.
Vallahi benim de bir işim var.
Hocam diyecek.
Vallahi benim de bir işim var ama ben tamam yardımcı olurum.
Selam patlayacak. Patlamıyor.
Benim işim tamamdır, gidebiliriz.
Patlayacak. Patlamıyor.
Kardeş şeyi soracağım ya. Kaç megapiksel bu?
Patlayacak. Patlamıyor.
Bu çok megapiksel ya.
Patlayacak. Patlamıyor.
Çok açıklayıcı oldu, sağ ol. Sen gel gel. Gel gel. Amca şey diyeceğim, bizim kamera falan yapamaz mıyız ya?
Şu.
Ha? Film milim çekerik olmaz mı? Ne gerek var oğlum, zaten bütün telefonların arkasında kamera var.
Adamın ağzını sokalım.
Hayır. Olur.
Vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. Bu akşamki ana habere yetiştirmeye çalışacağız.
Ağzına tak. Ay ben
İzlersiniz.
Biz teşekkür ederiz.
yakın alayım.
Sağ olun. Sağ olun. İyi o zaman siz de buraları toplarsınız.
Ay ben para alayım.
Buyurun.
Ben de yeşil alayım.
Ben de kaçayım, sen olmaz.
Ay ama bunlar benim ya.
Ama birlikte yapalım.
Niye kaçıyorsun? İyi hadi git git. Sen de git.
Tamam.
Ama senin değil.
Git ben toplayayım değil mi bunları? Hepsini ben toplayayım.
Oo!
Uy.
Ya!
Yandın. <laughs>
Ay kazanıyorsun.
Hocam sizin için özel özel hazırladım.
Ama sen taktın ha, fırladı ya.
Benim açtım sıcak sıcak getirdim ben.
Hadi konuş.
Aferin. Eline sağlık. Hadi dağıtalım da.
Bakalım. Aa, boy.
Aysel sen de çayları getir kızım.
Ben bu işi.
Hadi hanımlar. Afiyet olsun.
Ben alayım. Boy. Boy.
Ya Dilek,
Ben bu iki.
Baba gelsene bir.
vallahi kusura bakma yani beklettiysen.
Biraz ama olsun. Önemli değil.
Tak hadi.
Hemen gidip gelelim.
Boy.
Hava kararmadan dönmemiz lazım.
Bak
Ben bunu
Doğru.
şu
takmaya
Çocuklar dikkatli olun ha.
yeri değil mi? Bak
Boy.
Merak etme anne.
şuradakilerden biri. Bir bunlardan diğeri de değil mi?
Dilek sana emanet.
Merak etmeyin öğretmenim.
Bunlardan biri.
Yani gözünüz yollarda kalmasın, zaten hava kararmadan dönmüş oluruz.
Bu ya da bu ya da bu ya da bu ya da.
Hadi gidelim.
Ay.
Adamın kafasına sokalım kılıcı.
Ay. Ay boy.
Hayır baba, gecelerden 3 tane almıştım.
Kav kav. Nerede o kav?
Çünkü fazla
İşte bu. İşte bu kızım.
Oy.
Bizim de beklediğimiz hareketler bunlar.
Bu nefes alacağın olacak.
Bak sana kuru yemiş getirdim.
Ay ben yapayım mı?
Zihnin açılsın diye.
Nefes alacağım.
Ya şurada sınavına çok bir şey de kalmadı zaten.
Ay yo.
Sen bu tempoda gidersen vallahi sınavın tozunu alırsın.
<laughs>
Kılıçla, iki kılıçla onu yeneceğim.
Aa, bu ne ya? Nereden çıktı bu? Radyo hemen kapısı.
Dur ya bu değil.
İki kılıçla yeneceğim.
Ben bu.
Telefonum yok ya.
Ha.
Ben benim.
O yüzden ben bazen böyle şarkı türkü falan dinliyorum. Yani iyi geliyor bana.
Çok iyi şu sonra bozulmasın.
Annem.
Şunun şurası.